Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S tarih soru çözümlerimize es geçmeden devam ediyoruz ve sizler için on tane güzel sorum var. Her yıl Ö S Y M tarafından tercih edilen on konu değerli arkadaşlarım. Bu sorulara dikkat edelim. Sizi zorlayacak sorular var bu sefer. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Ee, abone olup bildirimleri açarsanız her şeyden haberdar olabileceksiniz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz değerli arkadaşlarım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Ö S Y M bu konuyu zaten her yıl tercih ediyor. Hatta ilk sorunuz da bu konudan geliyor değerli arkadaşlar. Çin kaynaklarında Juan Juan ismiyle bahsedilen hem Asya hem de Avrupa'da siyasi varlık gösteren Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu devlet Göktürk baskıları sonucu batıya göç etmiştir. Batıya göç ettikten sonra Avrupa'yı kültürel yönden etkilemiştir. Hem askeri hem kültürel yönden etkilemiştir. Ve bununla beraber azınlıkta kaldıkları için asimile olup Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Şimdi Bulgarlar ikiye ayrılır. İtil Bulgarları İslamiyet, Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsemiştir. Hunlar, Asya Hunları, bilinen hükümdarları Teoman, Avrupa Hun hükümdarının kurucusu ise Balamir'dir. Avarlar, doğru cevabımız. Kırgızlar, bunlar Uygurlara son verdiler. En önemli destanları Manas destanıdır. Ayrıca unutmuyoruz değerli arkadaşlarım, milletler arası olimpiyatlar düzenleyen devlet olarak bilinir. Göktürkler, birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır. İkinci Göktürk Devleti yani Kutluk Devleti'ni karıştıran çok arkadaşım var. Kutluk Devleti'nin kurucusu ise İlteriş Kağan'dır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Cevabımız Avarlar olacaktır. İkinci sorumuz. Şimdi Türk İslam tarihi Büyük Selçuklu Devleti'nin parçalanmasında ve İslam dünyasında mezhep ayrılıklarının derinleşmesinde etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, Kerbela olayı sonrası Kerbela olayı sonrası biliyoruz değil mi? Hepimiz biliyoruzdur. Hazreti Hüseyin'in şehit edildiği olay. Yezid tarafından Hazreti Hüseyin şehit ediliyor ve o olaydan sonra Şii-Sünni çatışması ortaya çıkıyor. İşte biz buna ne diyoruz? Mezhep çatışması diyoruz. Ve bu çatışma günümüze kadar devam etmiştir. Mezhep ayrılıklarını derinleştiren gelişme. Buna benzer bir soru ben hazırlamıştım hatırlıyorsanız ve dikkat edin demiştim. Nizamül Mülk'ün vezirliğe getirilmesi. Nizamül Mülk Büyük Selçuklu Devleti döneminde yaşamış dönemin en iyi atabeylerinden biri olarak kabul edilir. Mezhep ayrılıkları ile alakalı bir durum yok. Anadolu'da Türk birliklerinin kurulması ne zaman kurulmuştu? Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Katvan Savaşı ile Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girdi. Batıni faaliyetleri doğru cevabımız, birazdan geleceğim. Haçlı seferleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesiyle ortaya çıkan seferlerdir. Bu da değil. Cevabımız Batıni. Hocam Batıni ne demek? Batıni Hasan Sabbah önderliğinde Haşhaşi tarikatının uygulamış olduğu, yani Haşhaşi tarikatının zararlı faaliyetlerini ortaya çıkaran e, akımdır değerli arkadaşlarım. Bir nevi Şiiliği kullanarak Büyük Selçuklu Devleti'ni yıpratan hareket olarak bilinir. Öncüsü Hasan Sabbah. Bilmeyen yoktur suikastçiler, Haşhaşiler. Üçüncü sorumuz sevgili arkadaşlarım.
Hem bilgi hem yorum var. on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'da İlhanlı baskısının azalması durumlarından hangilerini ortam hazırlamıştır? İlhanlılar kimdir? Moğollardır. Cengiz Han'ın torunu tarafından kurulan devlettir. Şimdi İlhanlı baskısı azalınca beylikler bağımsızlıklarını ilan edecek mi? İlan edecek. Böylece Türk siyasi birliği bozulacak. Bizans'ın uçları ele geçirmesi. Böyle bir durumdan bahsedemeyiz. Bizans Miryokefalon Savaşı ile Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kabul etmişti. Bunu ele. Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması. Hayır değerli arkadaşlarım. İlhanlı baskısı azalınca beylikler bağımsızlıklarını ilan ettiği için birlik bozuluyor. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız bir olacaktır. Dördüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nin askeri birliklerinden olan akıncıların görevi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi A şıkkına baktığımızda kuşatılan kalelerin surlarının altını kazmak ve dinamit yerleştirmek, bunlar lağımcılardır değerli arkadaşlarım. Sizin için de güzel bir tekrar oluyordur. Ordunun geçeceği yolları açmak, köprüleri tamir etmek derbentçilerin işidir. Derbentçiler. Derbent. Böyle yapalım, açıkladık. Düşman ordularına keşif ve bilgi alma amaçlı saldırılar. Doğru cevabımız değerli arkadaşlarım. Cevabımıza ulaştık. Savaş, savaş esnasında, savaş esnasında saltanat sancaklarını ve padişahın çadırını koruyanlar silahtarlardır. Bunu da açıkladık. Ordunun ihtiyacı olan mermi ve bombaları yapan humbaracılardır değerli arkadaşlarım. Humbara. Cevabımız burada ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Akıncılar keşif birliği olarak bilinir. Anlaştık mı? Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz. Giderek soru seviyesi zorlanacak değerli arkadaşlarım. Soru seviyesi ee, zor olacak. Dikkat edin. Osmanlı Devleti'nde padişahtan sonra gelen ikinci adam olan sadrazamın görevleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Tayinleri belirler mi? Belirler. Ne diyor? Vezir-i Azam diyor. Padişah yoksa tayinleri de ben yapabilirim diyor. Bakın dikkat edin. Divana başkanlık eder. Ne zamandan sonra? Fatih'ten sonra. Fatih'ten itibaren. Padişahın vekaletini üstlenir. Biz buna padişahın eli diyoruz değerli arkadaşlarım. Gerektiğinde orduya komuta eder. Biz buna ne diyoruz? Serdarı Ekrem diyoruz. Yani başkomutan diyoruz değerli arkadaşlar. Büyük davalara bakan kimdir? Kadı asker, yani kaz askerdir değerli arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Altıncı sorumuz. İlk defa duyacaksınız belki. Ama biz bunu da öğreneceğiz. Verilen savaşlardan hangileri ikinci Viyana Kuşatması'nın sonucunda kurulan Kutsal İttifak Devletleri ile Osmanlı arasında yapılmıştır? Osmanlı Devleti mağlubiyetle bu savaşları kapatıyor değerli arkadaşlarım ve sonrasında Karlofça Antlaşması'nı imzalıyor. Bu savaşlar Zenta ve Salankamen savaşlarıdır. Petervaradin Savaşı Osmanlı'nın Venedik'e açmış olduğu savaş sonrası Avusturya'nın savaşa dahil olmasıyla ortaya çıkan yeni bir savaştır. Bu savaşın sonucunda Pasarofça Antlaşması imzalanmış ve Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü kabul etmiştir. Bu değil. Cevabımız bir ile iki olacaktır. Zenta, Salankamen. Osmanlı büyük hasar veriyor değerli arkadaşlarım ki zaten sonrasında Karlofça Antlaşması'nı imzalayacak ve gerileme dönemi başlayacaktır. Yedinci sorumuz. Ben bu soruyu bekliyorum. Bakın ben bu soruyu bekliyorum. Yani Ö S Y M seçecek bir yerden değerli arkadaşlarım. Verilen gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nde taht değişikliğine sebep olmuştur? Kabakçı Mustafa isyanı ile üçüncü Selim tahttan indirildi. Yerine kim geldi hocam? dördüncü Mustafa geldi sevgili arkadaşım. dördüncü Mustafa. Bunu aldık mı aldık. Çınar olayı. dördüncü Mehmet dönemi. Biz bu olaya vakayı vakvakiye diyoruz. otuza yakın devlet adamının çınar ağacına asılması olayıdır. Taht değişikliği olmadı. ikiyi silelim. Gitti, gitti, gitti. Aynalı Kavak Tehkirnamesi. Rus yanlısı Şahin Giray'ın hanlığı burada onaylanıyor. Ruslar Kırım'ı alma yolunda önemli bir adım daha atıyorlar. Cevabımız yalnız bir olacaktır. Taht değişikliklerini bilmeniz lazım. En kısa zamanda kavramları sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlarım. Müsaadere ne demek? Tımar sistemi ne demek? Esham ne demek? Divan-ı Humayun nedir? Kısa kısa ben sizlere hazırlayacağım değerli arkadaşlarım. Buraya kadar geldik. Umarım beğenirsiniz değerli arkadaşlarım. Yorum yaparsanız da güzel olur. Etkileşim artar. Mesela son soruyu sizlere bırakıyorum. Cevap verenlerin sayısı üç dört. Bundan sonra bence soruları beraber çözelim daha iyi. Kırım'ın Küçük Kaynarca Antlaşması ile bağımsızlığını kazanması durumlarından hangilerine kanıt oluşturmaktadır? Tarih bin yedi yüz yetmiş dört. Hangi dönem? birinci Abdülhamit dönemi. Şimdi hatırladım, bir arkadaş yorum yapmıştı hocam antlaşmaları söylerken padişahları da söyler misiniz diye. üçüncü Mustafa değil, dikkat edin, Küçük Kaynarca Antlaşması'nı imzalayan birinci Abdülhamit Han'dır. Anlaştık mı? Şimdi Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım bağımsız oldu. Milliyetçilik fikir akımının Osmanlı Devleti'nde etkisini göstermeye başladığına. Ele. Niye hocam? Milliyetçilik fikir akımı on dokuzuncu yüzyılda başlayacak. Fransız devriminin getirmiş olduğu e, akımdan Osmanlı faydalan-, faydalanmayacak, olumsuz etkilenecek. Osmanlı Devleti'nin eski gücünü koruduğuna, ilk defa tamamı Türk ve Müslüman olan bir bölge kaybedilmişse Osmanlı Devleti eski gücünü kaybetmiştir. Karadeniz'de Osmanlı hakimiyeti azaldı. Niye? Kırım elden çıktı. Cevabımız ne olacaktır? Yalnız üç olacaktır. Sürçülisan olmuşsa affola, yorgunluğuma verin, kusura bakmayın. Dokuzuncu sorumuz sevgili arkadaşlarım. Mısır sorununun çözebilmek için Osmanlı Devleti'nin Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzalaması aşağıdaki sorunlardan hangisinin çıkmasına sebep olmuştur? Şimdi Osmanlı Devleti bu dönemde denize düşen yılana sarılır mantığıyla hareket ediyor.
Öncesinde Ruslar senin donanmanı yaktı. Sonrasında Ruslar da ittifak kurdu. İkinci Mahmut dönemi değerli arkadaşlarım. Hünkar İskelesi de ikinci Mahmut döneminde imzalandı. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın tehdidine karşı. Azınlık sorunu ortaya çıkmadı. <clears throat> Sonraki dönemlerde ortaya çıkacak. Avrupalılar bunu kullanacak. Yabancı okullar sorunu Cumhuriyet tarihinde ortaya çıkacak. Boğazlar doğru cevabımız. Dış borçlar sorunu Cumhuriyet tarihinde çözüme kavuşacak. Cumhuriyet tarihi dediğim Cumhuriyet'in yanından sonraki dönemler, yani bin dokuz yüz elliye kadar sürecek. Kutsal yerler sorunu yine Rusya Osmanlı arasındaki en büyük sorunlardan biridir. Ve bu sorun neye sebebiyet verdi? Kırım Savaşı'na sebebiyet verdi. Soru bizden bunu istemiyor. Soru bizden Boğazlar sorunu istiyor. Antlaşma sekiz yıl olacak. İkinci Mahmut dönemi. Ve bu antlaşmada Ruslar imtiyazlardan faydalanabilecek. En büyük tepkiyi gösteren zaten İngiltere ve Fransa'dır değerli arkadaşlarım. onuncu sorumuz. doksan üç Harbi'nde niye başımı salladığımı biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Bu soru tipleri çok geliyor. doksan üç Harbi'nde Erzurum Aziziye tabyalarını korumak için Erzurum halkı ile birlikte Ruslarla savaşan Türk kadını aşağıdakilerden hangisidir? Halide Edip'i biz milli mücadele döneminde göreceğiz. Mitinglere katılacak. Ayrıca Anadolu Ajansı'nın kurulmasında rol oynayacak. Nene Hatun doğru cevabımız. Kara Fatma'yı biz milli mücadele yıllarında göreceğiz. Sabiha Gökçen ilk savaş pilotu olarak bilinir. Satı Kadın ilk milletvekillerinden biri olarak kabul edilir değerli arkadaşlarım. Satı Çırpan. Cevabımız ne olacaktır? Nene Hatun olacaktır. Aziziye tabyasını gördün mü? Cevabı basit. Bakın ÖSYM ne yapacak? Nene Hatun'u milli mücadele dönemine ekleyecek. Düşmeniz için. Siz düşmeyeceksiniz. Nene Hatun nerede? doksan üç Harbi'nde. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı diyoruz. Hangi dönem? İkinci Abdülhamit Han dönemi. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.